Bu sabah Alex aç uyandı.
You go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Yavrum çok aç uyanmış bugün. Dün tabi restoranlarda karnını doyurdu. Bugün aç uyandı. Kendime Recep İvedik maskesi yaptım. Recep İvedik'e benziyorum. Giymek için şimdilik bunlara karar verdim. Tabi bakalım fikrim değişir mi bilmiyorum. Göreceğiz. Bir de bu var ama bu çorapla olmaz. Çorapsız olması lazım da. Ne bileyim bir olmadı ya. Bu bir etek. Bu eteği bir sevemedim. Bir duruşu bir bir şeyi yanlış bunun. Bir de böyle bir büzgülü etek var. Böyle bir kemerim var. Çok seviyorum da hiçbir yere <laughs> takamadım daha. Bilmiyorum. Bu da çok gece kulübü gibi oldu. <laughs> Sanırım bu eteği seçeceğim. Böyle iki tane üçgen. Tabii ütülenmesi <laughs> lazım. Normalde bu kemer yok. Bu benim kendi kemerim de. Güzel oldu gibi. Ve geldik.
Evet.
Asıl mutfağın prensesleri.
Ay teşekkür ederim.
Şimdi size yemekleri göstereceğim. Bu sıfır nedir?
Sıfır yaş.
Bu pastası.
Alex sıfır yaşında.
Bu da bu da hediyemiz.
Gel hediyemizi göster Diyarbakırların.
Bu Diyarbakır'ın diş hediği çok meşhur.
Bedri abla anlat.
Bizim için çok önemlidir.
Evet, beş tane çocuğumun hediyeni yapmış. Şimdi torunumun hediyeni yapıyor Bedriye abla.
Evet. Evet.
Kirvemiz oluyor bizim.
Maşallah.
Birazını ayırdık tabii. Onu da başına dökeceğiz.
Gerçek sıcak değil değil mi?
Haşlanmış vaziyette. Hayır hayır haşlanmış vaziyette.
O soğuk haşlanmış.
Çocuklar başına hepsi birazcık birazcık dökecek. Sonra onu kuşlara vereceğiz. Kısmeti geniş bol olsun diye, bereketli olsun diye. Bütün ömrü hayatı. Amin inşallah.
Evet.
Ve Alex geldi. Alex'in kombini nasıl? Ay, Ronay'ın annesinin ablasının oğlu. Yani ne oluyor?
Evet, teyze çocuğu.
Pardon <laughs> teyze çocuğu. Ben böyle şeyleri çok iyi bilmiyorum. Ve işte heyecanla beklediğim sofra.
Vallahi Bir de e, bulaşık makinesi ankastre yani bu şeyi daha hiç kullanılmamış.
Hmm. Hmm.
Var.
Bakar mısınız? Bu ne?
Yeri dediğimiz yere
Hi.
yani.
Al Alex. Tut Alex. Al al, al balon. Al. Hangisini? Bu da teyze. Beni kıskanıp kakül kestirdi. Kıskanç teyze. <laughs> Beni çok kıskanır kendisi. Hem de fazlasıyla bak. Oturuşa bak. <laughs> Nasıl bakıyor? Evet teyze kendini biraz tanıt.
Hayatı yaşamayı seviyorum. Kendimi seviyorum.
Hmm.
Öyle yani heyecanlandım. Heyecanlandım.
En çok Alex'i seviyorsun ama galiba.
Tabii Alex'i çok seviyorum.
Senden şöyle bir cevap bekliyordum ama hayır. Kendi çocuklarımı daha çok seviyorum.
Ama onlar ayrı canım. Kendi çocuklarını tabii. Herkesin önce kendi çocuğu. Ama Alex'i de çok seviyorum.
İyiyim. Çok güzelsin.
Teşekkür ederim canım.
Ha, Ve Gülsen yenge.
Merhaba bir tanem.
Merhaba. Nasılsın Gülsen yenge?
Teşekkür ederim.
Çok özledim seni. Uzun zaman oldu.
Ben de çok özledim.
Ve Mücevher yenge.
Merhaba canım.
Nasılsın?
Teşekkür ederim canım. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim.
Vallahi bugün çok mutluyuz hep beraber. İnşallah her gün böyle olur herkese.
Çok şık görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Ayakkabıların, elbisen, maşallahın var.
Sağ olun. Siz de öylesiniz.
Ay teşekkür ederim. Çok da kibarsınız. <laughs> Herkes kameralara oynuyor. Burada kimse böyle değil. Buradaki kimse bu kadar mütevazi değil. Normalde e, şu üç, üçlü üçlü Ronay'ın annesi ve ben hepimiz birbirimize giriyoruz kavga ediyoruz normalde. En önemli insanı tanıtıyorum size. Ronay'ın en küçük kardeşi Deniz.
Görünce nasıl seviniyor, nasıl seviniyor? Ay sana şişki şişki Oy, oy.
Herkes kaçtı kapıya.
Hadi Alex'i. Şş, Hadi çık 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 çık. İrem hadi gel çık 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 yapalım. Gel kafanı alır sana. Maşallah sana. Maşallah.
Şuradaki Alex'le şimdiki Alex'e bakalım mı yan yana?
Bak küçücük Alex. Oy, oy, oy. Ay Furkan dayısı gelmiş.
Menajerim kim diye soruyordunuz ya burada.
Menajeri, nişanlısı. Furkan dayısı.
Menajerin menajeri. Bu da menajerin menajeri.
Evet.
Ya ben ailenin yani bu kadar kıskanç olabileceğini hiç düşünmemiştim.
Babası Sivas senin.
Biri benim rujumun aynısını sürmüş, biri de benim saçımın aynısını yapmış.
Aa, ne diyor? Tabii içimizde en güzeli Diana.
Bana laf sokman lazım lütfen. <laughs> Burada kavga etmemiz lazım.
Ay ben çok şeyler söylerim de e, izleyenler anladı. <laughs> Seviyorum sizi. Bacım aslında en güzeli laf sokacaksın orada.
Sen neredesin?
Öyle diyeceksin. Sana bir şey, kötü bir şey mi diyecek o şimdi?
Evet.
Kötü bir şey söyle Diana. Ama küfür etme. Şimdi mi söyleyeceğim?
Evet. İstiyorsan sonra baş başa çekeriz, orada bana sallarsın.
Tamam olur.
Tamam. So- sonra görüşürüz.
Durun bakalım kime ne yaptı?
Bu tarafa gel arkasına. Oğlum doktor ol doktor. Oğlum doktor. Doktor. Diana karıştırmasana değiştiriyorsun. Doktor olacak. Oğlum. Alex doktor. Doktor Seçti. Şurada gidiyorsun dikkatini çekti.
Şöyle yapalım. Dur sessiz olalım.
Şöyle yapmayalım mı?
Öyle yap, öyle yap. Tamam öyle yap.
Elini keser.
O da şaşırdı. Ha, dur bakalım neye gidecek.
Kız bunu niye buraya koydun?
Altın aldı, bilezik aldı.
Bunu da koysana oraya.
Onu bunu da hem hem altın.
Bilezik aldım.
Ay bunu da yanlışlıkla tuttu, bunu da yanlışlıkla tuttu. Gördün mü? Oğlum
Bilezik aldı bak.
Oğlum hayır bunu tut bunu.
Hadi çocuklar gelin Ahmet başına dökün.
Hadi ya bitirdik bitirdik.
Gel.
Ahmet sen de al eline dök. Oğlum korkma. Dök oğlum.
Buraya dök.
Ben seni on kurban olurum. On kurban.
Tamam. Şimdi onu kaldır. Diana gel başından alacağım bunu ağzından.
Ay dişini de bırakmıyor ha Yusuf.
Nasıl yapacağım?
Ağzını da alacağım başından.
Hadi ya.
Ay di- a- dişini de alacağım.
Ağzında.
Ya dalga
Abi.
Vallahi öyle.
Umarım benimle dalga geçmez.
Vallahi hayır dişleri güzel olsun.
Ya
Ay maşallah. Dişleri güzel oldu. İnci gibi. Ben çocuklar
Deniz'in, Berfin'in, Uğur'un hepsini
Tamam. Şunun parçası ağzına girmez.
Diana
Ben özledim yok o doktorda bu gitti.
Yok tamam.
Ama önce doktor Evet.
Önce topçu olacak. Onu ben seçtim.
İnşallah.
Ben topçuyu seçiyorum.
O şeyin, doktor şeyini
Anne ne seçerse o. Teşekkür ederim.
Onu
Güle güle giysin kuzum benim.
Alex bak senin hediyelerini açıyorum.
Al hediyelerini al, al, al hediyelerini al.
Wow Alex bak.
Onu oturtur, onu oturtur. Oturtur. Sen küçük sana da
O Alex çok şık olacak. Çok. Bu da.
Bak.
Oo, Alex bak.
Alex
Oo, bu da üçlü takımmış. Çok güzel olur.
Ne zaman gidiyoruz sen?
Haftaya pazara
Haftaya pazar.
Alex.
bu pazar Melek'in doğum günü var gideceğiz.
Çok şıksın oğlum yine. Bakalım.
Haftaya pazara.
Her şeyi dağıttık ama.
Şeyin, e, Ayhan'ın haberi var değil mi?
Hepsini toplama.
Ayhan'ın.
Şansa göre
Kamera arkası.
Evet. Şimdi gerçekler toplamak zorundayız.
O devam etsin. Herkes otursun. Alex hediyelerine baksın.
İrem hadi yardım et toplayalım.
Ellerime sağlık.
Zara.
Ne güzel yemekler hazırlamışım. <laughs> Hoş geldiniz. <laughs> Yemek yerken çekiyorum herkes bir gergin.
Ya herkes aç ondan.
Ahmet'le Alex'e bak.
Akraba sarılması.
Teyze çocukları, teyze çocukları.
Kuzen mi oluyorlar? Kuzen olmuyor olur mu?
Evet.
Yok teyze çocukları mı deniyor?
Güzel.
Oy.
Ben alt, altın bileziği saymıyorum.
Doktorluğu seçtim.
İlk eline attığı şeydi doktorluk.
Ya altın bilezik dikkat çekiyor rengi.
Ben gidiyorum size hayırlı olsun.
Ben de gidiyorum. Ben gidiyorum Diana.
Neden?
Hadi görüşürüz. He?
Neden?
Göbek atacağım burada.
Saçmalama öyle bir şey olmayacak.
Gel gel. Ya gel sen de hala alıyorsun.
Onu eve bırakacak ya daha Bayrampaşa.
Neyse şöyle dönelim. Asıl beni kıskanan insanı bir çekeyim. Şimdi normal insanlar böyle tabakta yerler ama kıskançlar büyük tabakta yerler çünkü lokmaları sayıyorlar.
Beni çek.
O lokma sayıyor.
Buna bak.
Anam o
Bak seninkinden de büyük. Sen beni çok çekemiyorsun. Kıskanıyorsun beni.
Sen beni kıskanıyorsun bir kere.
Yo.
Önce ben saçlarımı kahkül yaptırdım.
Ben 40 yaş üstüyüm.
Ama senden güzelim.
<laughs> Çok fena.
Senden çok güzelim.
Görüyor musun ne kadar fena?
Çok.
Çok kıskanıyor beni.
Fenadan değil de iyi fena yani.
Hmm.
Ha. Güzel şeylerin fenası.
Bak sana iltifat etti.
Değil mi? Evet.
Ben iltifat etmiyorum ama.
Etmiyorsun.
Yok.
Hmm.
Ben kendisinden çok hoşlanmıyorum.
Ben bayılıyorum. O kadar çok seviyorum ki.
Ha, sizinki biraz kavgaya gidiyor.
Biz bilmiyorsun ki de biz şu anda kamera var diye böyle sakin.
Ha.
Normalde birbirimizi dövüyoruz evet.
Öyle mi?
Tabii.
Geçen kafasına tencere geçirdim.
Var mı yapıyorsunuz?
Yaptım. O daha ne ki?
Öyle mi?
O daha ne ki?
Görmek isterim kız. Bir merak ediyorum.
Tamam çekerim.
Nasıl kavga ediyorsunuz?
Tamam. Gizli kamera koymamız lazım.
Ama ben inanmıyorum hiç öyle ciddi ciddi kavganıza inanmıyorum herhalde. Ha böyle şimdi söylüyorsunuz ama yapacağınıza inanmıyorum.
Yo. Biz çok güzel kavga ederiz. Biz öyle seviyoruz birbirimizi.
Ay çok güzel kavga ediyor.
Kavga ederek seviyoruz, evet.
Gerçekten.
Ama seviyoruz birbirimizi.
İnsanlar birbirine sevince sevdiği kadar da kavga edecek. Asıl o anlamlı oluyor.
Ben kendimi zor tutuyorum bazen sokmamak için bıçağı.
Gerçekten.
Yalancının.
Korktu. Dur şimdi arkasına baka baka yürüyecek.
Ben Diana'yı seviyorum.
Seviyorsun.
O da beni seviyor ama çok değil.
Çılgın aile ya. Ay, yemin ederim. Asıl çılgınlığı şimdi görün.
Güzel bir müzik. Nasıl cıstık cıstık olduk ama.
Alex kuş kuş kuş. Uykusu geldi.
Tamam tamam tamam.
Uykusu geldi. Halay olunca herkes telefonları çıkarıp çekti. Herkes çekmiş. Herkes. YouTube kanalınız mı var?
Benim?
Evet.
Yok canım.
Niye çekiyorsunuz?
Sizin var. Size göndermek istiyorum.
Bunları koy bir şeye YouTube'a gerçekten herkes izler yani.
Valla neden?
Süper.
E, çok eğlenceliler, çok güzel.
Fenomen olurlar mı?
Bence olurlar.
Öyle mi?
Sağdakini kesin.
Kaç milyon izlenme?
Bir milyon başta olabilir.
Bir milyon. Bir milyon olabilir. Bir milyon için oynuyoruz. <laughs> Alex'in bezini değiştirmemiz lazım artık.
Yok yok değiştirmeyin.
Niye?
İyi bez sabah.
Nasıl sabah? Yarına kadar mı?
Yarına kadar.
İdare eder diyorsun.
Eder eder. Marka söylemem gizli. Bak çocuğuma maşallah ben büyüttüm.
Çirkin ol. Hmm, yap. Bak. <laughs> Bu haliyle sana benziyor işte. <laughs> bak bak aynı sana benziyor. <laughs> aynı sen.
Maşallah. Babana benze. Bir kaydı.
Anne ol anne. Anne.
Anne ol anne.
<laughs> Bak gördün mü? Alt komşu yoktu değil mi? Sizin alt komşu yoktu değil mi?
Var ama yok şu anda. Gel gel. Ya gel sen de hala oluyorsun.
Olaya bak. Biricik babaannesinin Alex'e hazırladığı pasta.
Yok canım bu hazır.
<laughs> İki yalan söyleyelim dedim. Ama masa
Böyle anlamlı böyle damardan e, böyle daha dün dişim çıktı şarkısı.
Var mı bir şart?
Öyle bir şarkı yok ki bacım daha dün dişim çıktı.
daha dün dişim çıktı.
Daha dün dişim çıktı şarkısı vardır yani.
Yaratıcılıkta on numara.
Hafta sonu dişim çıktı.
Uyku vakti. Yeter. Sıkıldım bu akrabalardan.